Efendim, Karabağ gündemiyle devam edeceğiz. Ermenistan ve Azerbaycan arasında anlaşma imzalanmasının ardından Ermenistan'ın çekilmesi gereken bölgeleri terk etmeyi sürdürdüğünü belirtelim ve Azerbaycan ordusu son olarak Kelbecer şehrine girdi. Şimdi Azerbaycan'a gidelim. Telefon hattımızın diğer ucunda T R T Haber muhabiri Fatih Avanos var. Fatih, iyi geceler. Gelişmeleri senden dinleyelim.
İyi geceler Rasim Kılıç. Evet, aslında takvime de bağlanmıştı ve takvim çerçevesinde Azerbaycan ordusu gece yarısından itibaren Dağlık Karabağ'ın Kelbecer şehrine girmeye başladı. Azerbaycan ordusuna bağlı birlikler, unsurlar gece yarısından itibaren yirmi beş Kasım tarihiyle birlikte aslında bu tarihten itibaren e, silahlı kuvvetler Kelbecer şehrine girmeye başladı. Açıklama Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapıldı bir saat kadar önce ve silahlı kuvvetlere bağlı unsurlar artık Kelbecer şehrine dahil olmaya başlamıştır denildi ve bölgenin da, e, dağlık olması ve dağ yollarının sıklıkla bulunması nedeniyle de bölgede yine mayın arama tarama faaliyetlerinde diğer bir taraftan aslında devam ettiği bildirildi. Gün içerisinde de hatta birkaç gün süresince de Azerbaycan ordusunun tam anlamıyla yerleşmesinin süreceğini bekliyoruz. Çünkü Kelbecer Dağlık Karabağ bölgesinde yüz ölçüm bakımından da oldukça büyük bir coğrafya. Dağlık Karabağ'ın kuzeybatısında yer alıyor ve e, geniş dağlık alanlar, ormanlık alanların sıklıkla bulunduğu bir bölge aslında. Ve bu noktada Azerbaycan ordusunun da e, yerleşmesi başladı, muhkemlenmeye başladı. Bu da yapılan açıklamayla duyurulmuş oldu. Tabii Nisan bin dokuz yüz doksan üçte işgal edilmişti Kelbecer ve e, o tarihte de yetmiş bine yakın sivil vardı. bin dokuz yüz seksen sekizden sonra çatışmaların başlamasıyla birlikte yirmi bine yakın sivil bölgeyi terk etmişti. Ve işgal döneminde de elli beş bine yakın yine sivil vardı ve bu siviller de yine e, Nisan ayı başından itibaren bin dokuz yüz doksan üçte boşaltılmıştı. beş yüz on bir sivil hayatını kaybetmişti işgal, Ermeni güçlerin işgalinde. üç yüz yirmi bir sivil de esir alınmıştı ve binlerce de yaralı vardı. Tabii yirmi yedi yıl sonra bir kez daha Azerbaycan bayrağı artık Kelbecer'de dalgalanmaya başladı diyebiliriz. Azerbaycan ordusuna bağlı zırhlı araçlar bölgeye intikali şu saatler itibariyle devam ediyor ve sabah da yine devam edecek. Bunun da altını çizelim ve Azerbaycan ordusu da yine bölgeden ilk fotoğrafları, videoları da kamuoyuyla paylaşacak. Dediğimiz gibi çok geniş bir coğrafya, büyük ormanlık alanlar vardı ve son on beş gündür de aslında anlaşmanın imzalandığı dokuz Kasım akşamı imzalanmıştı ve on Kasım'da da duyurulmuştu. O tarihten itibaren de bölgenin boşaltılmasına, sivillerin aslında bölgeden ayrılmasına başlanmıştı ama bölgeden çok sayıda yine birçok sivil yerleşim alanının yakıldığını görmüştük. Birçok ormanlık alanın kesildiğini görmüştük ve birçok da yine bölgede tahribat vardı. Ve yine dün akşam saatlerinde de Ermeni güçlerin yine askeri birlikleri patlattıklarını görmüştük. Bu videolarda yine Batı kamuoyuna paylaşılmıştı ve yine son unsurların da aslında şehirden çıkmasıyla birlikte Azerbaycan ordusu gece yarısından itibaren bölgeye intikali başladı. on beş Kasım'da ilk iade edilmesi gereken şehirdi Kelbecer ama on beş Kasım'a geldiğimizde Ermenistan tarafı Erivan yönetimi on gün ek süre talep etmişti ve Azerbaycan Cumhurbaşkanlığı da bu talebin makul karşılandığını ve kabul edildiğini ifade etmişti. Ve yine e, gerek Vladimir Putin'le gerek e, Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in görüşmesinden sonra da bu karar açıklanmış. yirmi beş Kasım'a ertelenmişti Kelbecer'in iadesi ve yirmi beş Kasım tarihiyle birlikte de gece yarısından itibaren de Azerbaycan ordusunun bölgeye girdiğini söyleyebiliriz. yüz kırk dört köy vardı ve yine birçok on üç bine yakın ev, evinde talan edildiği bilgileri vardı Azerbaycan devletinde. seksen yedi tarihi abideye zarar verildiği yine tespit edilmişti ve bin dokuz yüz doksan dokuz yılından itibaren de Ermeni sivillerin bölgeye yerleştirildiği yine e, bilinen bir gerçekti ve yaklaşık yirmi yedi yılda işgal altında kaldı. Tabii Kelbecer'in e, işgalden kurtarılması demek şu oluyor: Dağlık Karabağ etrafındaki altıncı bölgede artık e, toplam yedi bölgenin altısı Azerbaycan ordusunun kontrolü altına girmiş oluyor. dört e, bölge yine kırk dört gün süren o harekat kapsamında Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri tarafından aslında ele geçirilmişti. Ağdam yirmi Kasım'da yine Azerbaycan'a iade edilmişti ve yine Füzuli, Cebrail, Zengilan, Kelbecer, Gubatlı ve Ağdam'ın ardından artık bir bölge kaldı. bir Aralık'ta Laçin artık Azerbaycan'a iade edilmesi gerekiyor ve o üç bölgenin de iade edilmesiyle Dağlık Karabağ'ın etrafındaki yedi bölge tam anlamıyla Azerbaycan ordusunun kontrolü altına girmiş olacak. Dağlık Karabağ içerisinde de yine başkenti Şuşa'da Azerbaycan ordusu yine kontrol altına aldığı noktalardan biriydi. sekiz Kasım'da oraya almıştı ve Karabağ'ın etrafındaki yedi bölgede tam anlamıyla Azerbaycan ordusunun kontrolü altına girecek bir Aralık itibariyle. Bölgedeki en geniş, tam Dağlık Karabağ'ın kuzeybatısında yer alan bir şehir Kelbecer ve dediğimiz gibi tabiatıyla, ormanlık alanlarıyla, sıcak su kaynaklarıyla, altın rezerviyle ünlü bir şehir aslında ve artık bu şehirde Azerbaycan bayrağı dalgalanmaya başladığını söyleyebiliriz. Zırhlı araçlar, Azerbaycan ordusuna ait zırhlı birlikler bölgede ve yine Azerbaycan mayın arama tarama ekipleri de bölgede gece yarısından itibaren bölgede yavaş yavaş şehrin bütün uçlarına, köylerine doğru ilerleyişini sürdürüyor Azerbaycan ordusu. Bir taraftan mayın arama tarama faaliyetleri devam ediyor. Bir taraftan da bölgede muhkemleniyor Azerbaycan askerleri ve e, dün akşam saatlerinde son Ermeni unsurların da bölgeyi terk etmesiyle Azerbaycan Savunma Bakanlığı gece yarısından itibaren bölgeye dahil olunduğunu duyurdu Rasim Kılıç.